Her ne kadar kuzuya benzesem de ben bir boğayım. Sarı bir boğa. Mars dünyaya yaklaştıkça ben insanlardan uzaklaştırırım. Yükselenim yok. Ama doğru kız bulursam ona yükselirim. Boğayım, seni sevgimle boğarım. Dün yazdım bu şiiri.
Burcum boğa. Yükselenim sushi. Yeri geldi mi masum bir çocuk. Yeri geldi mi tam bir çakal. İçimde bir kazanova var. Ama dışarı çıkarmıyorum. Kendim de çok dışarı çıkmam zaten. Evcilim. Yar bulsan iki tane ev varsın zaten. O kadar sevimliyim. Zaten şu sırada yengeç mi olacaktım?
Yengeçler ne kadar yan yan yürüse de ben hep düz yürürüm. Aklıma uyan bir kadını gördüm mü direkt yürürüm. Çok uygunsa yürümem, koşarım. Yaşım yirmi iki ama olgunluğum yüzyıllarla ölçülemez. Başka kadınıyla anlaşamam. Gerçi başka kadınıyla kim, kimse anlaşamaz ki. Ne öyle? Hasta derece titiz. Ugh.
En duygusal burcum İngiliz balığı. Tavam çok lezzetli olur. Soğuk sularda yüzerim ama kalbim sıcacıktır. Kim beni görse ah balık mısın romantik misin der. Bıktım sormayın ya. Duygusal değilim. Az evvel biraz ağlarım o kadar. Hem romantik hem heyecanlıyım. En sevdiğim filmler Love Story ve Tatar Ramazan.
Her ne kadar aslan olsam bundan hiç memnun değilim. Hiç, sıfır. Dilekçe verip oğlak olmak istiyorum. Buradan stüdyoya sesleniyorum. Oluru var mı? Aslan erkeği ukala olur. Ben tavşan gibiyim. Her burçla anlaşırım. Nefes alsa yeter.
Koç erkeğim, koç gibi erkeğim. Hem romantik benim. Ya diğer burçlara fasakiso. Koçu tek geçerim. Tüm burçlar koça hasta. Koç bir tek koça hasta. Özet, herkes koça hasta.
Her ne kadar burcum ikizler de olsa benim ikizim yok. Uzak Doğu'da birbirine herkes benziyor derler ya. Hayır. Aslında herkes bana benzer. Ben ilk Koreliyim. İkizler dengesiz falan oluyor. Ben değilim abi. Kova kadınıyla iyi geçinirim. Gerçi kadın olsun yeter. Ben bir şekilde iyi geçinirim ya. Kadınlar çiçektir.
Yay burcuyum. Gerginim. Yükselenim İspanyol boğası. Dans ederim. Sahnede de yay gibiyim. Sevdirin tam severim, sildirin tek kalemde. Erkekte yay en ideal burç. Kesin bilgi yay. Espri yaptım.